Merhaba sevgili yengeç burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınıza bakmak için karşınızdayım. Sevgili yengeçler, bir sis bulutu içinde gibisiniz. Kafa karışıklığı var, ikilemler var. Sanki böyle ayrılma kararları alınmış ama bir cesaretsizlik var. Yeni biriyle tanışılmış, karar veremiyorsunuz. Bir ikilem, bir kafa karışıklığı sürüp gidiyor. Hadi bakalım hayırlısı, bismillah diyelim. Şöyle fincanımızı açalım. Sevgili yengeçler, yüreğini çok sıkmışsın. Hayal kırıklığına uğramışsın. Evli yengeç bayanları, eşinizin sizi aldattığını öğrenmiş olabilirsiniz uzun süre önce. Ve boşanmıyorsunuz da, hani düzelir, belki bana af diler benden, belki anlatır diye bekliyorsun. Anlatmadığı için de sinirleniyorsun, zıtlaşıyorsun sırt sırta. Bazılarınız da gayrimeşru bir ilişki içinde olabilir. Gönül bu işte, sevmişsin, aşık olmuşsun diyelim. Fakat yaptığının iyi mi kötü mü olduğunu yargılıyor, sorguluyorsun bugünlerde. Yengeçler, bu hafta kendinize döneceksiniz. Kararlarınızı irdeleyeceksiniz. Kalbi boş yengeçler yeni biriyle tanışabilir, tanıştırılabilirsiniz. Belki evlilik niyetiyle tanıştırılacaksınız. Bir kararsızlık yaşayabilirsiniz. Dediğim gibi her ne şekilde olursa olsun fevri karar vermeyin. Bulunduğunuz ülke veya şehirden başka bir şehire gitme durumunuz var. Orta boylarda saçları seyrek, yani alnı açık, hafif kirli sakal, kırlaşmış sakallı bir erkek, karşısında uzun dalgalı saçlı bir kadın. Ve bunlar böyle birbirlerine doğru sanki bir çekimle çekilmişler ama son anda erkek geriye dönmüş. Erkek sırtını dönmüş ve bu kadın hayal kırıklığı yaşıyor. Ne yapacağını bilemiyor. Böyle yanında iki çocuk bir kadın daha olabilir. Anne baba çocuk olabilir vesaire. Arkasından bir kadın çaresiz bekliyor. Ama biraz daha geride de uzun boylu, geniş omuzlu, kumral bir erkek izliyor. Hani ne olacak diye bakıyor. Bir karmaşa var. Yeni bir iş başlangıcı yapabilirsiniz. Parayla ilgili sıkıntılar içinde olduğunuz durum düzelecek. Bir kadın saçları omuzlarında koyu dalgalı saçlı. Kimse bu kadın bilmiyorum ama bu kadın ellerini açmış dua ediyor. Bu artık beddua mı ediyor, size dua mı ediyor bilemeyeceğim. Dışarıdan çünkü bir kadın.
Yengeç beyleri, işinizle ilgili yenilenmeler var. Biliyorsunuz normalleşme sürecine geçildi. Türkiye olarak böyle söylüyorum. Ama bazı yerlerde, yurt dışında olabilir, başka ülkelerde tekrar böyle bir işsizlik, tekrar iş yerlerinin kapanması ya da işte bir verimsizlik gündeme gelebilir. Bu yüzden biraz can sıkıntısı var. Şöyle diyeyim, bu hafta sonu pazar gününden sonra daha net, daha olumlu olacağınız, daha net kararlar alacağınız bir döneme gireceksiniz. Acele karar vermeyin. Gözyaşı olmuş, inatlaşma olmuş, bir hayal kırıklığı olmuş. Belki aldatıldığını hissettin ya da ihaneti hissettin. Dediğim gibi birlikteliği olanlar ya da evli olan yengeç burçları. Bekarlarsa yeni biriyle tanışıyorlar inşallah. Bebek haberi var, bebek sevinci var. Çocuklarla alakalı bir koşuşturma olacak inşallah. Tatil hazırlığında olanlarınız var. Aile büyüklerinden anne olabilir, kayınvalide olabilir. Bir kadının ani böyle hastalığı biraz sizi üzebilir. Sanki tansiyon problemi var. Bir anda böyle işte düştü, bayıldık, telaşlanabilir bazıları. Ama korkulacak bir şey yok. Tansiyon rahatsızlığı olabilir. Evet. Yengeçler için dediğim gibi karar verme zamanı. Yengeçler için ilişkilerini irdeleme zamanı. Yengeç burçları sıfırdan sanki bir sayfa açacaksınız. Süre gelen ilişkiyi noktalayabilirsiniz. Artık bu ilişki bana zarar veriyor, bu ilişki beni yok ediyor, yıpratıyor deyip hayatınızda sil baştan başlayabilirsiniz. Çalışan, iş yeri sahibi olan yengeçlerde Allah'ın izniyle büyük bir kısmet gelecek. Büyük balıklar etrafınızda ve çok büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Küçük küçük hediyeleriniz var. Fiziğinizi değiştirebilirsiniz. Fiziksel görünümünüzü değiştirmeye karar verebilirsiniz. Biraz kilo alıp verme durumu söz konusu. Hediyeler alacaksınız sevdiğiniz insanlardan. İşte yemeklere çıkabilirsiniz. Arkadaşlarınızla buluşabilirsiniz. Bazılarınızın bir yatırımı ziyareti var. Bir türbeye mi gitmek istiyor? Bir türbe çıkmış. Dua et, gönder. Gitmesen de olur. Gitme imkanın varsa git. Böyle şu anda uyuyan bir kuş. Dev bir kuş ama sanki yuvasında uyuyor. Atağa kalktığı zaman da nasibinin de haberi gelecek. Şöyle bir bakalım. Evet. Bir ayrılma var maalesef. Bir ayrılma gözüküyor. Tabii ki her şey Allah'tan, ben gördüğümü söylüyorum. Bu bir boşanma olabilir. Bu uzun süreli bir birliktelik olabilir. Ya da oturup yengeç bayanısın. Diyelim ki evli bir adamla berabersin.
Bu adamın boşanmasını beklerken bir anda bu adamı sevmediğini düşünebilirsin ya da bu adam bir anda karısına dönecek. Yengeç erkeğisin, bir kadınla berabersin. Uzun süreli bir ilişki evliliğe kadar gider diye düşünüyorken bir anda vazgeçebilirsin. Yani dediğim gibi duygusal bir karmaşa var. Küçük küçük paralar gelecek. Ufak bir kaza geçirebilirsiniz. Dikkat edin. Hani Allah korusun can kaybı gözükmüyor. Ama böyle arabanıza bir ufak bir zarar olabilir. Uzun yoldan bir gürleyen bir erkek. İri yarı kumral, adında soy isminde B, S harfi olan bir erkek. Bir telefon olabilir. Bu biraz zat gelebilir. Nedir durum bilmiyorum ama bağırıyor, çağırıyor. Bazı karmaşık durumlar var. Ve bir delikanlı 15-16 yaşlarında bir erkek çocuğunun biraz sıkıntılı psikolojik problemleri mi var? Bununla uğraşmak zorunda kalabilir anne babalar. Allah şifa versin. Yengeç şu anda ani kararlar verme. 29 gibi geldi. 29'undan sonra bazı şeyler daha da bir netlik kazanabilir. Öte taraftan da bazılarınızda aydınlık var. Ay doğuyor, huzur, mutluluk, aile içi sevinç, özlenen insana kavuşma, hasretliğin bitimi ve yeniden bir bütünleşme gündeme gelecek. Dediğim gibi kimileri koşuşturma içinde, kimileri de kararsızlık içinde. Hayırlısı olsun. Bir evra canınız sıkılabilir. Bilmiyorum nedir. Allah'tan hayırlısı inşallah ama bu dediğim gibi bazılarınızda da parayla ilgili bolluk bereket var. Özellikle yengeç beyleri işlerinizde büyük ölçüde düzelmeler gözüküyor. İnşallah, tabii ki her şey Allah'tan. Söylemesi benden, takdir Rabbimden. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Bana ulaşmak istiyorsanız Ayşe Abla Official tek hesabım, Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımızı unutmayalım. Kendimize değer verelim. Hiç kimse için de değerlerimizden vazgeçmeyelim. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.